Hicret, müminler kardeşler, şu kadar anlasak yeter. Hicret, bir kimsenin, bir Müslümanın inancından yana, Allah'tan yana, Hazreti Muhammed Mustafa'dan yana, Kur'an'dan yana tercihini ortaya koymasıdır. Tercihinizi ortaya koyuyorsunuz. Ne olduğunuzu ortaya koyuyorsunuz. Tavrınızı belirliyorsunuz. Tavır, hani nasıl bir tavır sergilemeniz lazım? İşte hicret bunu ortaya koyuyor. Mekke'de bir yönetim var. Müşrikler Mekke'ye hakim. Mekke yönetiminin başında onlar, direktif onlarda, emir onlarda, yetki onlarda, selahiyet onlarda. Alabildiğine Allah'ın haram ettiği şeyler var, putlar var, içki var, fuhuş var, diri diri kızlar topraklara gömülüyor, zinanın her çeşidi var. Böyle bir toplumun içinde Müslümanlar hicret ediyor. Yani öyle bir toplumu istemediklerini, öyle bir yönetime karşı olduklarını hicret ederek ortaya koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Hicret tavır belirleme olayıdır. Arkadaş tavrınızı ortaya koyun denir ve herkes neye inanıyorsa inandığına uygun bir tavır ortaya koyar. Yani inandığı gibi yaşamanın, hicret etmeden önce müminler, Müslümanlar Mekke'de, siz söyleyin, inandıkları gibi yaşayabiliyorlar mıydı, yaşayamıyorlar mıydı? İşte sebep hicret budur. İnandığı gibi yaşamak için yapılan bir olaydır hicret. İnandığı gibi yaşayabilmenin mücadelesidir hicret. Kaçmak değildir, göçmek değildir, pasif bir hareket değildir, aman başıma bir iş gelmesin demek, kavgadan kaçmak, cihattan kaçmak değildir. O da bir cihadın başka bir tarzıdır. Çok yanlış anlaşılmış hicret. O da bir taktiktir. O da bir mücadele metodudur hicret. Tavrınızı ortaya koyacaksınız. Bakın mesela İslam'da cihat dediğimiz, Allah yolunda savaş dediğimiz hadise, hicretten evvel Müslümanlar savaşmakla emrolunmamışlar. Sorayım size, büyük savaşlardan Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, hicretten evvel mi, hicretten sonra mı, ne dersiniz? Hicretten sonradır. Bakın hicretten evvel savaş yok. Allah müsaade etmemiş.
Hakaret ediyorlar, müsaade yok. İşkence yapıyorlar, müsaade yok. Ellerini kaldırmaya müsaade yok. Hicretten evvel. Ama hicretten sonra müsaade edilmiştir. Bunun mutlaka bir sebebi var tabii. Hikmeti var, manası var, hakikati var. Niçin hicretten evvel Müslümanlar o zaman da hakaret ediliyordu, işkence yapılıyordu, türlü türlü çilelere maruz. Neden o zaman savaş emredilmedi de hicretten sonra savaş emredildi, müsaade edildi, izin verildi? Efendiler, işte demin hicretin manasıyla alakalı bir cihet olduğu için söylüyorum. Hicret demek evvel emirde bir kişinin bulunduğu yerden, evinden, köyünden, keyfinden, icap ederse karısından, kızından, altınlarından, gümüşlerinden, menkul ve gayrimenkul varlıklarından ayrılmak demek midir, değil midir? Ayrılmak demektir. Hicret, bulunduğunuz yerde ayrılıyorsunuz. Toprağınızdan, bahçenizden, yazlığınızdan, kışlığınızdan, tapulu evinizden çıkıyorsunuz. Hicret. İstemeye istemeye çıkıyorsunuz. Kendi malınızdan ayrılıyorsunuz. Kendi mülkünüzden ayrılıyorsunuz. Ayırıyorlar sizi. Size kalsa ayrılmazsınız. İsteyerek değil, istemeyerek evinizden, o güzel yuvanızdan, ailenizden, karınızdan, kızınızdan, çoğu zaman varlığınızdan ayrılıyorsunuz. Hicret budur. Yani insanın canı müstesna, her şeyden ayrılmaktır hicret. Ama can müstesna, hicret eden adam canından ayrılıyor mu? Hayır, can pazarı yok. Can pazarı yok. Hicrette mal var, hicrette ev var, hicrette köy var, hicrette eşya var, madde var. Can yok. Ama savaşta, tam savaş esnasında en tehlikeli olay nedir? Canımızdır. Hicret ederken malımız, savaşırken siz söyleyiniz, canımız mevzu bahistir. Allah-u Teala burada bir eğitime tabi tutmuş ashab-ı kiramı. Hicretten evvel savaş, savaşa müsaade etmemiş. Mukatele dediğimiz muharebeye müsaade etmemiş. Ama hicretten sonra ona da müsaade etmiştir. Niçin? E, hicret ile evvela ashab-ı kiram Allah tarafından imtihana tabi tutulmuş. Bakalım Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama inananlar, ashab-ı kiram mallarından, mülklerinden, evlerinden, köylerinden, keyiflerinden, rahatlarından, istirahatlarından, altınlarından, gümüşlerinden, tapularından, kapılarından ayrılabiliyor mu, ayrılamıyor mu? İmtihan.
Nasıl ki sahabe-i kiram bu imtihanı kazandılar, hicret ettiler, o halde can malından ayrılmayı başaranlar canından da ayrılabilir diye Bedir Harbi'ne müsaade edildi. İmtihanı görüyor musunuz? Evvela malından ayrılmayı Allah öğretiyor, hicretle, arkasından da Bedir Savaşı'na canından ayrılmayı öğretiyor. Ne güzel bir sırası var bu işin. Malından, mülkünden ayrılamayan insan, siz söyleyin, canından ayrılabilir mi? Allah Teala bunu bildiği için hicretten evvel savaş emretmemiş. Sahabe imtihan edilmiş, muazzam eğitilmiş, öğretilmiş, anlatılmış, yetiştirilmiş, bulunduğu zeminden ayrılmaya alıştırılmış, eşyasından, maddesinden ayrılmaya alıştırılmış, arkasından da buyurun cihada Bedir Savaşı'na davet edilmiş. Ve Bedir'de aslanlar gibi kükremişler. Ve Ebu Cehil denen Mekke yönetiminin başkanını Bedir Harbi'nde canını almışlar. Biliyorsunuz Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda öldürülmüştür. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Hicret ile cihat birbirine ayrılmaz. Kıyamete kadar İslam'ın mücadelesi devam edeceğine göre hicret de bitmeyecek, cihat da bitmeyecektir. Bitmeyecektir. Yani hicret sadece Efendimizin ve o günkü Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçmesine ibaret değil. Kıyamete kadar hicret devam edecek. Çünkü cihadın makabli yani öncesidir. Cihada hazırlıktır. Malından, mülkünden ayrılmaya, eşyasından, maddesinden ayrılmaya, ailesinden, ehlinden ayrılmaya bir ayrılma eğitimidir, bir teşviktir, bir tebliğattır. Cihat, cihattan önce bir tebliğattır bu. Ve bundan dolayı da cihatla hicret birbirini tamamlayan iki büyük unsurdur. Cihadı hicretten ayıramazsınız, hicreti cihattan ayıramazsınız. Cihat hicreti takip eder, hicret de cihattan önce hazırlığı icap ettirir. Bir hazırlanmadır, bir toparlanmadır. Cemaat haline gelmektir, kuvvet haline gelmektir, devlet haline gelmektir. Ve arkasından çıkarıldığı yeri gelip tamamen teslim almaktır. Nitekim ashab-ı kiram bildiğiniz gibi hicret etmek zorunda kaldıkları Mekke'yi sonunda gelip Mekke'nin fethiyle Mekke'yi aldılar mı almadılar mı? Aldılar. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ayet haber veriyor. Demek ki cihat kaçmak değilmiş, taktik değiştirmektir. Hazırlanmaktır, hazırlık yapmaktır.
Cihadın öncesinde, cihattan evvel, cihat öncesinde, arefesinde bu hazırlığı yapmanın bir başka adıdır. Yoksa savaştan kaçmak, çileden kaçmak, zahmetten kaçmakla hicretin hiçbir alakası yoktur. Böyle anlatımlar yanlıştır, eksiktir, hatalıdır. Allahu Teala yeryüzündeki Müslümanlara bu ilahi kavramları hakkıyla anlamayı nasip eylesin. En büyük felaket kelimeleri ve kavramları yanlış anlamaktır. Yanlış anladınız mı o yanlışı atıncaya kadar zaman geçiyor, vakit geçiyor, emek geçiyor, enerji tükeniyor. Yanlış anlamak çok hatalıdır. Keşke hiç anlamasaydı da, anlamasaydı da yanlışlığa düşmeseydi. Yanlışı düzeltmek çok zor. Alışıyor adam, o alışkanlığına mahkum oluyor. Bir türlü kurtaramıyorsunuz, çekemiyorsunuz. Eroin gibi, içki gibi, alkol gibi yanlış adamı sarıyor ve kurtulamıyor. Onun için Türkiye'de dikkatle bakın, İslam hakkında konuşanların konuşmaları tamamen yanlış olduğu halde onu kabul etmiyor. Ben Müslümanım diyor, ben de biliyorum, ben de anlıyorum diyor. Yanlış anladığının farkında değil. Onun için hiç İslam'dan haberi olmayan bilgisiz bir adama İslam'ı anlatmak daha kolaydır. Bir şeyler biliyorum zannedenden daha kolaydır. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ehli imanı rızasından ve rahmetinden ayırmasın kardeşler.